Merhaba sevgili tarot severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kısa bir gelecek açılımı yapacağım. Aklınızdaki kişiyle olası geleceğe dair kısa bir açılım yapmak istiyorum. Öncelikle bu kolektif bir açılım. Kişisel açılımlarınız için özelden iletişime geçebilirsiniz. Ve kanalıma abone olup beğenen, yorum yapanlara şifa olmasına niyetle yapıyorum bu açılımı. Bakalım aklınızdaki kişiyle olası geleceğe dair neler yaşayacaksınız? Bakıyorum. Aklınızdaki kişiyle köklü bir beraberliğinizin olduğunu görüyorum. Geçmişe dayalı bir beraberliğiniz var. Bununla ilgili şu anda bir üzüntü modu görüyorum. Yani böyle bir şeylerden bir mızmızlanma durumu, dengeyi bir türlü oturtamama durumunu görüyorum. Fakat siz bunların çözümüne kavuşacaksınız. Çok yakın bir süre içerisinde bir şeylerin tamamen çözümünü bulacaksınız. Bu sizin için güzel bir adım olacak. Ve dediğim gibi köklü bir beraberliğiniz olduğu için aslında tekrar bir araya gelmeniz sizin için çok da zor olmayacak. Fakat şöyle bir şey var. Bu hangi taraf onu bilemiyorum. Fakat bir tarafın ciddi anlamda duygularını saklama konusunda çok iyi olduğunu, çok fazla belli etmemek istediğini görüyorum. Bunun sebebi tam olarak nedir? Siz kendiniz daha iyi çözümleyebilirsiniz bunu. Aynı zamanda dediğim gibi bu kolektif bir açılım olduğu için herkes aynı şekilde uyumlanmayabilir. Ve şöyle söyleyeyim, olası gelecekte özetleyecek olursak çok geçmişe dayalı bir beraberliğinizin olduğunu görüyorum ben. Belki bir kırgınlık olabilir aranızda, şu anda bir tarafta bir kırgınlık özellikle olabilir. Siz bunun çözümünü bulacaksınız. Ve dediğim gibi çok geçmişe dayalı bir beraberliğiniz olduğu için ya da çok sağlam temelli bir beraberliğiniz olduğu için bunun çözümünü bulacaksınız. Bunun çözümünü bulmanızla beraber bir denge kuracaksınız. Dengeyi sağlayacaksınız. Bu sizin için çok güzel olacak ve bir şifalanma süreci yaşayacaksınız. Peki size ne söylemek isterdi aklınızdaki kişi? Artık yüzleşmekten korkmuyorum diyor. Yani dediğim gibi aslında o da bir şeylerin farkında ve kesinlikle mücadele etme modunda görüyorum. Peki başka ne söylemek isterdin dedim. Yollarımız ayrılsa da nihayetinde kavuşacağız. Yani ilk etapta dediğim gibi ayrı olma ihtimaliniz çok yüksek. Fakat bu kişi şu anda ayrı da olsanız sizinle tekrar bir araya gelmeyi, tekrar bir gelecek hayali kurmayı düşünüyor. Bununla ilgili de çabalarının olduğunu görüyorum. Fakat duygularını gizleyen taraf siz değilseniz bu kişidir. Bu kişinin size duyguları olduğunu unutmayın. O şekilde iletişime geçin ya da ilişkinizde bunu göz ardı etmeden bir beraberlik yürütmeye çalışın. Bu sizin dengeyi bulmanıza yardımcı olacak bir durum olacak.
Aynı zamanda dediğim gibi yani sizinle karşı karşıya gelmek istiyor. Sizden hiçbir şekilde ümidini kesmiş değil. Güzel bir beraberlik görüyorum. Sonuç olarak olası geleceğinizde gerçekten torun, torba, çoluk çocuk hep beraber ileriye yönelik çok köklü güzel bir beraberlik yaşayacaksınız. Bakın bu da köklerden gelen ciddi anlamda sağlam bir beraberliği temsil ediyor. Kanalıma abone olan, beğenen ve yorum yapanlara şifa olmasını diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.